Herkese merhabalar. 28 derece Boğa burcunda gerçekleşecek olan Mayıs'ın 19'unda, aynı zamanda Gençlik ve Spor Bayramımızda bir gökyüzü olayı var. Yükseleni, anın yükseleni Akrep 12 derecede arkadaşlar. Şimdi burada aslında bir algol etkisinden de bahsedebiliriz. Dolayısıyla önemli bir yeni ay, bir tutulma olmasa dahi hakikaten oldukça etkili. Şimdi bu boğa yeni ayının bizim hayatlarımıza, kolektife etkisini birazcık kartlarımla değerlendirmek istedim. Buradaki konu ne biliyor musunuz? Bu zamana kadar ne yaşadıysanız hepsi kendi gücünüzü fark etmeniz içindi. Bu bir irade sınavı, bu bir sebat sınavı arkadaşlar. Burada hakikaten yaşanan bir dönem var ki ne yaparsanız yapın hiçbir şeyin ilerlemediği, sanki zamanın durduğu, öyle hissetmiş olabilirsiniz evet. Ama bu sürecin yaşanması gerekiyormuş. Burada bir derinleşme ve derinleşmeyle beraber bir köklenme, akabinde de bilginin kaynağına erişme var. Dolayısıyla bu her şeyin askıdaymışçasına hissedilmesi çok normal. Aslında burada içsel bir yolculuk olmuş, şuurda bir aydınlanma hali, tefekkür ve tevekkülle gelen içsel rehberimize nihayet temas edebilme fırsatı. Dolayısıyla bu süreç aslında dışarıdan her ne kadar besleniyormuşuz gibi görünmese de içeride muazzam bir beslenme, bolluk ve bereket temalarının aslında açığa çıkmasıyla ilgili bir takım hadiselerin olduğundan bahsediyor. Fakat şimdi yapılması gereken biraz daha ofansif davranmak, inançlarımızın arkasında kararlılıkla durmak, hedeflerimize giden yolda gerekirse savaşmak, mücadele etmek. Ama bunu kimseyi kırmadan, gücendirmeden yapabilmenin bir yolu var. O da akılcı davranmak, rasyonel olmak, düşünmeden hareket etmemek. Bakın hava elementini çalıştıracağız. Yani eşitlikçi, uyumlu, her zaman entelekt seviyede adil olmayı, demokratik olmayı bir kere şiar edineceğiz. Ve sistem bize ne diyor biliyor musunuz? Eğer sen bunu başarabilirsen ben sana mucizeleri göstereceğim. Sana ikinci bir şans vereceğim. Yeniden doğmuş gibi hissedeceksin. Burada içsel gücünü keşfetmek, kendi potansiyelini keşfetmekle ilgili verdiğiniz bu sınavda aslında inanın siz bilgeliğe giden yolda ilerliyorsunuz. Burada bir nefs terbiyesi var. Burada tutkularınıza esir olmadan kendi içinizdeki aslanı fethetmekle ilgili de aslında bir hadise var arkadaşlar.
Şimdi hakikaten burada bir idrak aydınlanması var. Bu şuura giden bir yolculukmuş. Pek çok şey öğrenmişsiniz belli ki. Artık yeteneklerinizi parlatmanın, cilalamanın, donanımınızı ortaya somut bir şekilde koymanın, potansiyelinizi sergilemenin, bunu yaparken de şefkatli, barışçıl, adil fakat kararlı, ne istediğini bilen, gözü pek, daha eril enerjileri harekete geçirebileceğimiz gerekirse, hatta gerektiğinde dediğim gibi biraz ofansif, daha atak davranarak bu süreci yönetmemizin önemli olduğunu söylüyor. Bazı kararlar almışız belli ki ya da almayanlar için alacaklar. Daha uzaklara gidebilme cesaretini gösterecekler var belli ki aramızda. Evet, yeni projeler, yeni fırsatlar için daha cesur hissedecek bazıları. Motive olmuş bazıları mesela bu süreçte. İçlerinde o dolup biriken enerjiyi dışarıya en güzel şekilde tezahür ettirecekler bazıları da. Bazıları bir yıldız gibi parlayacak, bazıları sağlığına kavuşacak. Bazıları affedilecek, bazıları belki sevdiğine tekrar kavuşacak. Ayrı olanlar birleşecek. Evet, çok güzel geldi biliyor musunuz? Çok uzatmak da istemiyorum bu yüzden. Ama bireysel sürecine dair benden rehberlik almak istersen bana nasıl ulaşacağını biliyorsun. Tabii ki DM'den. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler.